<laughs> Neye uğradığını şaşırdı garibim ya. <laughs> Ne kadar ayıp kızım. Kafayı da çarptı kartona. <laughs> Hiperaktif. <laughs> Efendim Rukiye'm, efendim. Bak başıma atlayacak. <laughs> O ne? Ne oluyor orada? Bak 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 Rukiye ne kadar ayıp. Halbuki sana en çok benzeyen o. Rukiye, ne kadar ayıp ediyorsun ama. Gelecek şimdi anası. Mahalle kavgası çıkacak ondan sonra. O da orada, <laughs> o da orada cips gibi. Bak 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 bak. Ulan nasıl kıyıyorsunuz siz bu kıza ya? Tiplere bak. Hiçbir şey bulamazlarsa başkasını kendi kendilerine oynuyorlar. Bak kim bilir ne buldu orada. <laughs> Çocukların her yaşı güzeldir ama bana hep şey gelmiştir. Böyle altı aylıkla dört yaş arası ayrı bir sevimli gelir bana. Kedi yavruları için de tam böyle en sevimli oldukları dönem gibi geliyor bana. İşte bir hafta öncesi, iki hafta sonrası en sevimli oldukları. Tabii ki her dönemleri, her büyüklükleri ayrı güzel ama böyle en sevimli oldukları dönem bu aralar gibi geliyor. <laughs> Her an çekme paylaşma şansım olmuyor ya. Bilseniz neler yapıyorlar. Nerede oyuncaklarınız nerede? Hiçbir şey yok. Bir sürü top attım ben buraya. Bir oynadılar, patilediler falan gitti hepsi ondan sonra. Nerede? Ha, birisi orada bakın. Bak bak hala. Hadi bakalım kim kapacakmış bunu hadi. Heh. Hadi mahalle maçı yapın. Hadi kardeş maçı.
<laughs> Ana ortalık kızıştı. <laughs> Bak bak bak. Topla beraber yuvarlan, yuvarlanıyor. Gitmesin arkaya bak. Her taraf dikenli böğürtlen, gidip alamam oradan. Çok bezdim buradaki böğürtlenlerden. Parçalıyorlar hep elimi kolumu. Meyvesi de yok. Sadece dikeni var. Ay tiplere bak. Bak bak, topu da bırakmıyor yalnız. <laughs> Yani futbol değil. Handbola da çok benzemiyor ama şey baskete de çok benzemiyor ama handbola daha çok benziyor sanki. <laughs> Oynadıkları oyun. Nerede topunuz? <laughs> O hala topu peşinde orada. Ha gitti top. Paletin altına kaçtı, unutuldu. Gitti. beş lira daha gitti çöpe. <laughs> Çıkartırım ben şimdi. Anam benim kızıma bak. Benim kızımın güzelliğine bakın ya. Gapşır'ın kızı. Bunun güzelliğine bakın ya. Efendim sen ne güzelsin. Senden bahsettim. Hemen kapıyı çevirip bakıyor Gapşır deyince. <laughs> Bakın. Sabah altı buçukta uyandım. Yedi buçuk gibi çıktım. Diğer tarafa geçtim. Buraya geleli de on beş dakika olmamıştır. Üstüm başımı değiştirmeden, yani aldığım paketleri daha yerleştirmeden direkt yanlarına geldim ki şöyle bir hemen şöyle bir yorgunluk atayım diye. Sizlerle de paylaşmak istedim ki <laughs> eminim sizlerin de aynı şekilde böyle yüzünüzü gülümsetecek görüntülerdir bunlar. Ohohoho, anam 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 çok pis düştü. Ben bir iki top daha alayım bunları ya. Ortalığı karıştırayım biraz. Atayım or- ortalarına bir tane. Dalsınlar birbirlerine. <laughs> Tabii ki onlar birbirlerine zarar verecek halleri yok arkadaşlar. Dalsınlar derken yanlış anlamayın lütfen. Heh, gene, gene Gökçe'nin yavrusu kaydı. Özür dilerim. Papiş'in yavrusu kaptı. Deli ya. Deli dana gibi koşturuyor. Bir ara deli dana vardı değil mi? Ne güzel kapı yapıyorlar bizimle. Deli dana, tavuk gribi, kuş gribi sürüyorlar piyasaya. Kim bilir arka planda asıl amaçlar ne? Şeye çok üzülmüştüm ya. Tavuk gribi miydi? Ne kadar çok tavuk öldürülmüştü, itlaf edilmişti diye geçiyor ama çok üzülmüştüm ya gerçekten.
<laughs> Belli zaten bir şey yapacakları. O yüzden zoom yaptım. Bakışlarından belli. Bak bak. Oy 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 oy. Gökçe. Gökçe de aradan götürüyor. Anam benim dumanıma bak ya. Yavrularını izliyor oradan. Dumbo. Duman. Oğlum. Bak senin bıdıklar bunlar. Biraz daha kalacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen ajitasyonu başladı. Anam anam oğluma bakın benim. Benim oğluma bakın. Operasyon geçirdiği yer arkadaşlar. Sağ kulağının arkası. Durumu iyi. Endişeniz olmasın. Burada kalması gerekiyor maalesef. Efendim paşam. Efendim ama biraz daha. Biraz daha. üç dört gün daha. Tamam paşam. Aslan oğlum benim. Çok üzülürüm ama yapacak bir şey yok. Ben Rukiye'yi diğer tarafa götüreceğim arkadaşlar. Dumanla kısırlaştırıp diğer tarafa götürme niyetim var son günlerde. Daha rahat edecektir diye düşünüyorum. Efendim oğlum üzme beni bak. Uzaklaşıyorum ben. Ben hiç dayanamıyorum, böyle ajitasyon yapıyor. Direkt böyle içimi işliyor vallahi. Tamam mı? Bebeler ben gidiyorum. Siz keyfinize bakın. Babanız orada. Üzmeyin babanızı. Bak bak tipe bak bak bak. Bak yine nereye saldıracak bak. Fıstık. Bu da dumanın kopyası. Maşallah dumanın aynısı, bakar mısınız? Ana tipe bak. <laughs> Papiş'in umrunda değil. Papiş orada. Görüyorsunuz hiç umrunda değil. Yalanma modunda. Papiş'e en kötü anne seçtik arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hiç umrunda değil. Ee, Papiş'in yavrular ki Gökçe'ninkiler de genelde aynı. İşte şeye giriyorlar. Kapşının yanına giriyorlar. Orada yatıyorlar. Papiş o gidiyor kendisi yatıyor. Hiç yavrum nerede? Benim iki tane yavrum vardı. Bunlar nereye gitti? Hiç umrunda değil. Giriyor kendi yuvasına yatıyor orada. <laughs> Hareketlere bak ya. Sabahları konserveleri var. Öğlenleri yavru kedi maması ama bunlar kuru mama. Onlardan veriyorum. Kıtır kıtır yiyorlar. Genelde zaten gidiyorlar ponçin yemeğini yiyorlar burada mamasını. Heh, orada doğdunuz siz bak. Orası sizin doğduğunuz ev.
Geçtiğimiz günlerde ben de doğduğum evi görmüştüm. Köyümüzde fotoğrafçı bir arkadaşımız var. Tesadüf o fotoğraf makinesi bozulmuş ki çok ustadır bu konuda, fotoğrafçılık konusunda. Öyle rica etmişti tamiri nerede yaptırabiliriz diye. Ben de yani üç yıl oldu herhalde aldığım e, profesyonel makine vardı. Lensleriyle beraber al dedim sana göndereyim ama tek bir şartla. Bana doğduğum köyün, ya doğduğum evin resmini gönder. Hiç gidemedim arkadaşlar, biliyor musunuz? Hiç gidemedim. Ne kadar büyük bir ayıp benim adıma. İlk fırsatta gideceğim. Sağ olsun o da artık harabe haline gelmiş. Yıkık vaziyetteki doğduğum evin fotoğraflarını gönderdi bana. İlk fırsatta gideceğim. Umarım ki ileride evimizi de yeniden onarabiliriz arkadaşlar. Gidemememin farklı sebepleri vardı. Özel konular. Ama umarım ki ilk fırsatta gideceğim. Her neyse, bu güzelleri sizlerle paylaştığım için mutluyum. Onlar hala oyuna devam ediyorlar. Anam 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 anam. Gitmeyin dışarıya, gitmeyin. Köpeklerimiz yok ama ne olur ne olmaz. Yine endişeliyim. Görüşmek üzere.